Amerika Birleşik Devletleri isterse uçarsınız, istemezse uçamazsınız. F-35 küresel sermayenin küresel silah gücü olarak planlandı. Bu kadar sıkıntıya rağmen hala F-35 alalım diyorsanız menfaatiniz vardır, art niyet ararım. Bakın çok net söylüyorum.
Merhabalar, ben Şefik Söylemezoğlu. Ekovizör'ün bu ayki konuğu gündemin en ateşli konularından bir tanesi oldu. Defender Europe tatbikatı, Amerika'nın Yunanistan'daki üsleri, yeni üsleri, F-35 ve S-400 konusu. Tabii bütün bu konular bir araya gelince en etkin ve yetkin isimlerden bir tanesi görüşeceğimiz tabii ki Sayın Karataş'tı. Beyazıt Karataş'la beraber bugün bu konuları değerlendirmeye çalışacağız. Hoş geldiniz efendim.
Davetiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok şeyler değişiyor. Biz size ilk röportaj talebinde bulunduğumuzda gündem biraz daha farklıydı. Giderek gündem ısınmaya devam ediyor. Değişen bir sürü şey var. Müttefiklerimizin bize bakış açısı mı değişiyor? Bizim müttefiklerimize bakış açımız mı değişiyor? Bunun sonunda bazı aksiyonlar alınmaya başlandı. İsterseniz öncelikle F-35'ten kısaca bahsedelim. F-35 neydi? Nereye geldi? Türkiye'nin ulusal menfaatleri açısından biz neredeyiz? Ve yüksek irtifa savunma sistemi olan S-400'e devam ederiz arkasından.
F-35 projesiyle başladığımız zaman zaten biraz sonra S-400 projesinin de tam içerisine gireceğiz. Dolayısıyla bunların hepsi birbirine bağlantılı. F-35 projesini özetle şöyle hemen bizi izleyecek olanlar için tanımlamaya çalışayım. Türk Hava Kuvvetleri'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye'nin 1999 yılında bu projeye girmeye karar vermesiyle başlayan ilk adım 2002 yılında projenin iki aşamasıyla beraber devam ediyor. Yine 25 Ocak 2007 tarihinde F-35 projesiyle ilgili mutabakat metnini Türkiye zamanın Milli Savunma Bakanı ile birlikte imzalıyor. Aynı zamanda da mali yönetim esasları da F-35'e ilişkin zamanın savunma sanayi müsteşar yardımcılarından biri tarafından imzalanıyor. Yani biz F-35 projesinde öncelikle 2007 yılında ve 25 Ocağı'nda mutabakat metnini imzalıyoruz. Mali yönetim esaslarını da imzalıyoruz aynı gün. Projeye göre imzaladığımız mutabakat metni 45 yılı kapsıyor. Yani 2052 yılına kadar geçerli olacak olan bir mutabakat metnine imza atıyor Türkiye. Tabii bu mutabakat metninin kanun haline gelmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmesi gereken bir süreç var. O da 2008 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Savunma ve Dışişleri Komisyonları'nın Başbakanlık, o zamanki Başbakanlık sistemine göre meclise yapmış olduğu kanun tasarısı her iki komisyondan inceleniyor, uygun görülüyor. 2008 yılında kanunlaşıyor ama 25 Ocak 2007 tarihinden, yani mutabakat metninin imzalandığı tarihten geçerli olacak şekilde kanunla F-35 projesinin içerisine giriyoruz biz. O zamanki şartlar içerisinde yaklaşık 100 uçak alımı düşünülmüş. Yalnız şöyle bir
Hatta 120 lira deklare edilmiş rakamlar da vardı.
Önce 100 uçak olarak deklare ediliyor. Yani kanun tasarısında ve kanunlaşmada 100 uçak düşünülüyor. Komisyonlardan geçen maddeler içerisinde bu açık bir şekilde yazılmış. Zaman içerisinde 116 ihtiyaçlara göre 116 rakamı telaffuz ediliyor. Hatta bir ara 120 rakamı da telaffuz ediliyor. Altını çizerek söyleyeyim. İmzaladığımız mutabakat metni ve anlaşma uçak siparişlerini kapsamıyor. Herhangi bir uçak siparişi vermek istiyorsanız ayrıca bir sözleşme daha, bir anlaşma daha imzalamanız gerekiyor. Bu nedenle ben 100 uçak almayı düşünüyorum. Projenin gelişimi açısından, planlayıcılara kolaylık sağlaması açısından, ortak ülkeler açısından böyle bir karar verilmiş. Ortak ülkeler derken Amerika Birleşik Devletleri dahil, Türkiye ile beraber bunlar 9 ülke. Katkı paylarına göre, yani 1999 yılındaki tasarım aşamasındaki, projenin geliştirmesi aşamasındaki havuza katılma payları olarak birinci dereceden, ikinci dereceden ve üçüncü dereceden olarak ülkeler sıralandırılıyor. Türkiye 175 milyon dolarlık bir katkı payıyla üçüncü derece ülke olarak, toplamda 5 ülke bunlar, bu projeye dahil oluyor. Şimdi buradan tekrar mutabakat metni ve anlaşmaya geldiğimizde, anlaşmanın ilgili maddesinden birinde şöyle diyor, diyor ki anlaşmazlıklar kesinlikle, özetle söyleyeceğim ilgili maddeyi, anlaşmazlıklar için diyor herhangi bir ulusal, uluslararası kişi, kurum, kuruluşa vesaire falan gidilmez. Anlaşmazlıklar ülkeler arasında çözülür diye bir madde de var. Onu da bizi izleyenler için şöyle bir dipnot olarak hemen şurada bulunsun. Şimdi
O Amerikan savunma sanayinin uzun yıllardan beri süregelen ben işime geleni yaparım politikasının yansıması değil mi zaten? İki taraf arasında en fazla görüşebiliyorsunuz ama onun dediğine karşı çıkabileceğiniz ne bir tahkim var, ne uluslararası mahkeme var, ne bir hakem heyeti var, hiçbir şey yok.
zaten Amerika Birleşik Devletleri de dediğiniz gibi bu tür konularda tek patron olarak kendini gördüğü için güçlü ülke olarak da kanunları ve usulleri kendisini koyduğunu belirtiyor. Sadece Türkiye için değil, F-35 projesinde diğer ortak ülkeler de aynı anlaşma metnine imza atıyor. 4 ülke 2006 yılında imzalıyor bu mutabakat metnini. 4 ülkede Türkiye dahil olmak üzere 4 ülkede toplam 8 ülke, Amerika'yı da kattığımızda 9 ülke bunları imzalayarak aynı usulleri kabul ediyorlar. Yani İngiltere için de geçerli, İtalya için de geçerli, Norveç için de, işte Avustralya için de geçerli. Dolayısıyla o zamanki şartlarda Türkiye bu projeye davet edilirken bir liste yapıyor Amerika Birleşik Devletleri. NATO ve Amerika Birleşik Devletleri ile beraber yürütülen operasyonlarda Türkiye standartlar açısından Amerika'nın kendi değerlendirmesine göre üst sıralarda yer alıyor. Yani hem müttefiklik açısından hem beraber operasyonlara, harekata katılma şartları açısından hem de Türkiye'nin pozisyonu açısından, jeopolitik ve diğer NATO içindeki gücü açısından. Bir de şöyle bir şey daha var. Parasal açıdan. Düşünsenize 100 uçak taahhüt etmeye çalışıyor Türkiye. Paralar böyle Amerika'nın gözünde uçuşuyor. Yani birçok şartla beraber F-35 projesine davet edilmişiz. Yine tekrar geriye dönüyorum. 100 uçak davet ediliyor ama o zamanki kanun tasarısında ve kanunda uçakların 70-75 milyon dolar olarak fiyatının belirlenmesi konusunda bir fikir oluşuyor. Halbuki şu anda bile uçağın fiyatı 100 milyon dolar.
Yani düşünün 70-75 milyon dolar arasında düşünüyor. En çok konuşulan ve şehir efsanesine gelen konu şu. F-35 projesinden çıktığımızda işte Türkiye sanayisi, Türkiye işte şu kadar para kaybediyor anlamında birçok söylentiler var. Yine anlaşmanın içerisinden söylüyorum. Türkiye bu projede başlangıçta uçak fiyatında 70-75 milyon dolar olarak, yani neredeyse şu anda bile 100 milyonun altına inmeyen fiyat olarak öngörüsüyle beraber bu projeye 10.7 milyar dolar harcayacağı düşünülüyor anlaşmada. Meclisten geçen anlaşmada bu var. Yine şirketlere de iş payı veriliyor. Her projede olduğu gibi tamam sen bu projeye girdin ama ben de senin şirketlerine iş payı vereceğim diyor. O rakam da zikredilmiş. O da 5.5 milyar dolar. Şimdi konuşulan konular şu. Türkiye 25 milyar dolar kaybetti. İşte iş payı olarak şirketlerimiz 10,5 milyar dolar kaybetti. Bunların hepsi havada uçuşan rakamlar. Anlaşmaya göre 5.5 milyar dolar şirketlerimiz için bir iş payı düşünülüyor. Projede de 10.7 milyar harcanması düşünülüyor. Fakat şartlar öyle değil. Yani başta 135-140 milyon dolarla başlayan F-35 uçağının birim fiyatı işte indirile indirile 100 milyon dolara geliyor. O da F-35A uçağı. Biz F-35A uçağı yani klasik bildiğimiz pistlerden iniş kalkış yapabilen bir uçak olarak düşündüğümüzde o uçağı alıyoruz. Yine F-35B dediğimiz kısa pist dikey iniş yapabilen uçaklar. Yine F-35C dediğimiz uçak gemileri için tasarlanmış uçaklar olmak üzere F-35'te 3 tip düşünülmüş. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Hatta 2018 yılında biz iki uçağımızı, daha sonra da 2019 yılında da diğer iki uçağımızı alarak daha sonra iki uçak daha toplamda 2019 yılı içerisinde 6 uçak olarak planlanmıştı. Şimdi bu 6 uçaktan 4'ü eğitimlerin devam etmesi için Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık 2 yıl kalacaktı. İki uçak da 2019 Kasım ayı içerisinde Türkiye'ye gelecekti ve Türkiye'de F-35 uçakları için ana meydan olarak düşünülen Malatya Erhaç'a konuşlanacaktı ve ondan önce de zaten Malatya Erhaç'ta altyapı çalışmaları başlamış, F-35'lerin konuşlanmasıyla ilgili olarak da gerekli çalışmalar bitirilmişti.
Bir şeyin altını çizmek istiyorum çünkü internette dolaşan bir bilgi kirliliğini temizliyorsunuz, düzeltiyorsunuz şu anda. F-35 uçaklarının artı ve eksi tarafları sayılırken F-35 uçaklarının dikey iniş kalkış yapabilme VTOL sistemlerinden bahsediliyor. Türkiye'nin bunun yerine konacağı, neyin koyacağı bahsedilirken sizin dediğinize göre F-35A uçaklarını sipariş verdiğimize göre biz zaten bu iniş kalkış yeteneğine sahip uçakları sipariş vermemiş bulunuyoruz veya niyet göstermemiş bulunuyoruz.
Ve şöyle bir gelişme oldu. Deniz kuvvetleri için çıkartma gemisi olarak düşünülen Anadolu tipi gemilerimizin devreye girmesiyle beraber küçük bir değişiklik, aslında büyük bir değişiklik yapılarak dikine iniş kalkış yapabilen veya kısa pistten kalkabilen uçaklar için de bir tasarlama yapıldı. Onun için de bir uçuş doku planlandı. İşte orada gündeme geliyor. Yani kısa pistten kalkış, dikine iniş yapabilen uçaklar F-35B'de işte bu 16 uçak, 20 uçak, yani 116-120'ye artıyor ya işte. O 116-120'ye artışlar F-35B için ve uçak gemisi olarak planlanmamasına rağmen çıkarma gemisi olmasına rağmen uçakların da iniş kalkış yapabileceği bir platform olarak düşünüldüğü için bu rakamlar zikredilirken, gündeme getirilirken işte bu nedenle artıyor.
İlave
Yani Türkiye'nin gündeminde deniz kuvvetlerimiz içinde F-35B gündeme gelmiş. Ama bunda böylece biz F-35 projesinin S-400 nedeniyle dışarıya çıkarılması nedeniyle aslında deniz kuvvetleri için düşünülen F-35B konusu da zaten otomatikman gündemden çıkmış oluyor şu anda. F-35A ile ilgili olarak yine konuşulan konulardan bir tanesi işte F-35 uçakları aldığında Türkiye işte hangi uçakları envanterden çıkartacak? Yine anlaşmanın içerisinden Türkiye'nin meclise sunduğu ve onayladığı anlaşma içerisindeki maddeden söylüyorum, planı söylüyorum. F-4 uçakları ve F-16 Blok 30 uçaklarını envanterden çıkartmayı düşünüyor. Biz tamamen F-4'lerin dışında F-16'ları da veya F-16'ları da düşündüğümüzde herhangi bir şekilde değil. O zamanki şartlarda F-4 ve F-16 Blok 30'ları envanterden çıkartmayı düşünüyoruz. Fakat anlaşmaya göre veya plana göre 2012 ile 2021 yılları arasında bütün her şey bitmiş olacaktı. 2007-2008'deki imzalanan mutabakat metni ve anlaşmaya göre aslında her şey 2012-2021 yılında bitecekti. Bakın 2018'de iki uçağımızı teslim alabildik, Türkiye olarak söylüyorum. Şimdi F-35 projesinde başlangıçtan itibaren bir uçak planlaması yapıldığı için bir de ortak ülkeler var. Her ülkenin kendi isteği var. Ayrıca 3 tip planlanınca Amerikan Hava Kuvvetleri, Amerikan Deniz Piyadeleri ve Amerikan Deniz Kuvvetleri açısından ve diğer ülkeler, İtalya, işte Japonya dahil olmak üzere uçaklar üzerinde değişiklik yapınca ortaya değişik bir tip ve isterlerin hepsini, yani sözleşme veya şartname içerisindeki isterleri karşılayalım derken hiç olmayacak şekilde aslında ben söylemeyeceğim. Direkt Trump'ın son ABD Savunma Bakanı'nın söylediği gibi aslında hiçbir işe yaramayan bir Frankenstein, bir canavar yaratıldığı ifade edildi. Ondan 3 gün sonra da ABD Hava Kuvvetleri'nin Forbes veya Forbes dergisine yansıyan bir demeci var. F-35'ler iş görmüyor. Onun yerine ne pahalı, ne ucuz, ne 5. nesil, 5. nesle yakın bir uçak almamız bizim için şu anlama geliyor. Açık söylemiyor ama F-35 projesini artık burada durduralım. Bu aradaki farkı tarif ettiği uçak cinsinden, o tarifte nereye uyuyor daha sonra daha net olarak yorumlamaya başlanınca 4,5 nesil bir uçakla beraber biz boşluğu dolduralım diye bir değerlendirmeler yapıldı. Hatta bir ara bırakalım, yeni F-16 üretimini 2002 yılında Amerika bırakmıştı. Yani üretim durmuştu. Daha yeniden bir F-16 tanımlayalım. Yine 4,5 nesil, 3. nesil F-16'yı 4,5 nesle çıkartacak aviyonikler ve silah sistemleriyle donatalım. O ihtiyaçlarımızı karşılayalım. O bizi 2048 yılına kadar idare etsin anlamında da bir düşünce var ama Amerika Birleşik Devletleri'nde kafalar karışık. F-35 projesinin ben ilk okuduğumda toplamda yani ömür devri boyunca F-35 projesine 1,6 trilyon dolar harcayacaktı Amerika Birleşik Devletleri. En son yayınlanan bir yorumda bunun 1,7 trilyon dolar olduğu söyleniyor. Yani diyorlar ki çok pahalı. Biz bundan vazgeçelim. Bir de biz bir Frankenstein yarattık. Hava kuvvetleri için, deniz kuvvetleri için, deniz piyadeleri için şişirdik uçakları. Görünmezlik özelliği dedik fakat içine İşte 2 hava hava füzesi 2 bomba alıyor veya işte 4 bomba alıyor. Onun haricinde geri kaldığı zaman kanatlara taktığımız zaman görünmezlik özelliği kalmıyor. Binde 0,05 olarak görünmezlik özelliği olan, yani radar kesit alanının 6 desibele çıkıyor. Yani bir anda uçak görünmezlikten beast mod diye geçiyor. Diğer adıyla da canavar mod diye geçiyor. Yani bir uçak düşünün. Kanatlarına da falan bomba taktığınızda bir canavar görüntüsü veriyor. O zaman görünmezlik özelliği kalmıyor. Menzili kısalıyor. F-35A, B ve C uçaklarında arka yakıcı dediğimiz, yani afterburner, AB dediğimiz kullanıcıları devreye soktuğunuzda yatay stabilizelerde de hasarlar geliyor ve bazı boyalar dökülüyor. Bunlar da gündeme geldi. Yüksek süratlerde, ses süratlerinde standart 1.6 Mach, yani sesin 1.6'sı olarak düşürülmüş olan uçaklarda işte bu yüksek süratlerde uçaklarda hasar meydana gelince 1.3 Mach'ta sınırlandırma var. Aynı zamanda F-35A, F-35 ve F-35C için de 30 saniyeden başlayan 50 saniyeyle devam eden kısıtlamalar var. Yani uçak havada diğer savaş uçaklarıyla beraber, hatta üçüncü nesil savaş uçaklarıyla beraber sınırladığımızda süpersonik uçuşlarda önlemeler veya süpersonik uçuşlarda diğer uçaklara göre çok kabiliyetsiz duruma düşüyor. Bunları ben söylemiyorum. Bunları Amerika'nın Sayıştayı olarak adlandırdığımız Hükümet Sorumluluklar Ofisi olarak tercüme ettiğimiz Government Accountability Office diye her konuda, ama her konuda, sadece uçak değil, yani ekonomi konusunda olsun diğer konularda Senato'yu bilgilendiren bir kurumu var. GAO diye de baş harflerinden de GAO olarak, O olarak da sınırlandırılmış bir tam tabiriyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Sayıştay raporlarına F-35'lerle ilgili çok ilginç bilgiler yer alıyor. Bu bilgiler arasında en son Nisan 2019'da ve Temmuz 2020'de yayınlanmış olan iki raporu dikkate alarak söylüyorum. Tüm görevlerden ve tek görev olarak F-35'lerde isterleri karşılama açısından yaklaşık %50'ye yakın düşüş var. Yani bir türlü işte bu F-35'in yapısından kaynaklanan parça tedarikleri, F-35'in ALIS dediğimiz aslında beynini oluşturan uçan bilgisayar olarak adlandırdığımız sistemin iyi çalışmadığını, bu iyi çalışmama nedeniyle F-35 uçaklarının faaliyet oranının düştüğünü, bu düşmenin birliklerde şöyle bir sakınca yarattığını, otonom lojistik bilgi sistemi olarak baş harfleriyle beraber ALIS diye adlandırdığımız pilot, harekat, eğitim, makinist, bakım ve aynı zamanda ikmal sistemini kontrol eden bir bulut tabanlı sistemin doğru dürüst çalışmaması nedeniyle, ALIS nedeniyle uçağın uçmaması gerekmesine rağmen birlik komutanları ve bakım ekibi bu arızadan bu uçağın uçmaması söz konusu değil, uçması gerekir diye bir tereddüt oluştu. Onun üzerinde yetki alarak sistemin, yani bilgisayarın beyninin, server'ının uçma diye ikaz etmesine rağmen birlikler uçma kararı alıp uçup sistemin uçağın gayet güzel uçtuğunu görünce bu sefer ikiye ayrılıyor. Alice diyor ki uçma, birlik uçuyor, gayet güzel de uçuyor. Tabii her görev için değildir, bazı görevler içindir bu. Uçma dese yerde kalıyor. O zaman faaliyet oranı şöyle söyleyeyim ben, tek görevden faaliyet oranı örneğin %50 olarak adlandırılmasına rağmen uçak Yerde kalıyor. Bu sadece F-35 için değil, F-22 uçaklarında da yine faaliyet oranı düşük. Küçük bir örnek vereyim. F-22 uçakları için veriyorum. Meksika Körfezi'nde meydana gelen, yaklaşık 2 yıl önce meydana gelen bir fırtınada, yani Meksika Körfezi'ndeki F-22'lerin ana üssünün içinden geçeceği düşünülen fırtınada uçakları başka bir meydana indirmeye karar veriyorlar. 55 F-22 uçağı var. 55 F-22 uçağından 33 adedini ancak başka meydanlara intikal ettiriyorlar fırtına öncesi. Geri kalan 22 uçak fırtınanın ortasında kalıyor ve yaklaşık 10 atom bombası kadar şiddetindeki bir fırtınayla beraber üst darmadağın oluyor. Uçakların bir kısmı kayboluluyor, bir kısmı tamirat gerektiriyor. Üssün de tamamen toparlanması için 4 yıllık bir para harcaması gerekiyor. Yani bazen Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmeden Tanrı tarafından, Allah tarafından böyle bu tür tabii afetlerle cezalandırması da var. Örnek burada elbette kimsenin başına tabii felaket gelsin istemiyoruz, can kaybı olsun istemiyorum ama çok övündüğü F-22 uçaklarının, yani 5. nesil uçaklarının bile faaliyetleri açısından, örnek olması açısından 22 uçak yerde kalıyor. Sadece ben F-22'leri sayıyorum. Hedef uçağı F-16'lar var, işte kullandıkları diğer uçaklar var, bütün hangarlar, aklınıza gelen evler hepsi gidiyor. Şimdi 35 uçağının özelliklerini söylerken,
Sayın Karataş, bir sorun var. Dağılmadan onu sormak istiyorum. Şimdi otomasyon hedef pilot sisteminin, Alice'in cloud'da olduğunu, bir bulut sistemine yüklenmesinin istediğini Amerika'nın söylüyorsunuz ve sözleşmede, şartnamelerde bu var. Şimdi benim aklıma şu geliyor. Ben tabii ki havacılık ve silah sanayinden çok anlamam ama bilgisayara biraz aşinayım. Bugün hani gündemde ya, WhatsApp'ta bile verilerinizin ne kadar güvenli olduğunu konuşurken ulusal lojistik verilerinizin, silah verilerinizin, pilot verilerinizin bir bulut sistemine yüklü olması ne kadar ulusal menfaatlerimize uyacak?
şimdi F-35 uçağı uçan bir bilgisayar. Resmen bilgisayarınızı açar gibi çalıştırıyorsunuz. Uçağa önce bir enerji takat veriliyor. Pilot oturuyor. Bilgisayarın kokpitindeki, yani uçağın kokpitindeki o ekranı çalıştırabilmek ve bilgisayara giriş yapabilmek için, login yapabilmek için kullanıcı adı ve şifre giriyor. Zaten burada başlıyor şimdi. Yani siz bulut sistemine bilgisayar, aynen bir bilgisayar gibi tüm sistemlerinizi koyduğunuzda kullanıcı adı ve şifreyle uçağınıza hakim olup bilgisayarına giriş yapabiliyorsunuz. Daha uçmadınız, yerdesiniz. Şuradan gündeme getireceğiz. Güzel bir örnek verdiniz. Kişisel bilgilerimizin üçüncü taraflarla paylaşılması konusunda ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Adam sizin hava kuvvetlerinizin, sisteminizin, savunmanızın kontrolünü alıyor. Bütün bilgileri, bakın bir daha söylüyorum, harekat, eğitim, pilot eğitimleri, briefinglerden uçuş görevlerine havada ve yerde dahil olmak üzere. Mekanik bilgilerinizi, yani makinist bilgilerinizi, bakım bilgilerinizi ve ikmalinizi kontrol ediyor. Biraz sonra zaman kalırsa ondan da bahsederim. Hiç sesinizi çıkartmıyorsunuz. Şimdi bunun üzerine 2017 yılında Avustralya'nın gündeme getirdiği bir çalışma yapıyor. Avustralya, İtalya, İngiltere ve Norveç. Diyorlar ki şu Alice'den biraz kurtulalım, kendimiz bazı bilgileri filtreleyelim ve en azından her şeyi Amerika Birleşik Devletleri'nin serverına yüklemeyelim diyorlar. Bunun üzerine o çalışma yaklaşık 23-25 milyon dolarlık bir çalışma ama başarılı olması söz konusu değil. Zaten Alice sisteminin biraz önce verdiğim gibi hatalı bilgiler vermesi, ve bu sistemi kontrol edememesi nedeniyle faaliyet oranlarının düşmesi nedeniyle Alice'den vazgeçerek adını değiştirerek 17 milyar dolar harcanan Alice'i bir kenara bırakarak bir 10 milyar dolar daha harcayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin çok güzel isim değişikliği, kılıf değişikliği yaparak, göz boyama yaparak Alice'in kirli sicilini bir tarafa atıp Odin yapmaya karar veriyorlar. Odin baş harflerinden söylüyorum. Yani başka bir sistem üzerinde çalışacaklar. Onu yaparken de zaten Alice üzerinde de yine güncellemeler ve 300 yamadan oluşan bilgisayarcılar daha iyi olacaklardır, bileceklerdir. 300 yamayla beraber Alice'i de yama yama içinde çalıştırmaya çalışıyorlar. Yürümüyor sistem. Böyle olunca başka bir ilave sisteme geçecekler. Yine bulut tabanlı bir sisteme geçiyorlar. Şimdi o da yetmiyor. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıl içinde tüm serverlardaki bulut tabanlı farklı farklı sistemleri tek bir sistemde JEDI diye baş harfleriyle kısaltılan bir sistem içerisine almaya çalışıyor. Yani bilgiler çoğaldıkça zaten bulut tabanlı sistemler gündeme geldi. Bilgiler daha da çoğalacağı için bütün serverları, bütün bulut tabanlı sistemleri tek bir sistemde toplamaya karar verdi. Onun da hatta ihalesini 10 milyar dolarda Microsoft kazandı. Amazon ve Microsoft girmişti. Microsoft kazandı ve sistemi tek bir bulut tabanlı sistemde toplayacak. Ne demek bu? Amerika Birleşik Devletleri isterse uçarsınız, istemezse uçamazsınız. Kime karşı isterse uçarsınız, istemezse uçamazsınız.
Evet.
Bunu ben şöyle örneklemiştim.
Yani bence en hassas nokta bu. Yani uçağın sizin benzetmenizle kullanılan metaforu aktardığınız bir hilkat garibesi, bir Frankenstein olması, beklenenlerin altında kalması ayrı bir konu. Bilgisayar programının veya sisteminin doğru sonuçlar vermemesi ayrı bir konu. Ama dediğiniz gibi Amerika'nın uygun görmediği bir şekilde bu uçağı savunma amaçlı, engelleme amaçlı veya başka bir amaçla kullanmak değil, kaldırma şansınız bile yok. Dediğiniz gibi kullanıcı adını girdiniz, şifreyi girdiniz, invalid dedi, bitti.
Şimdi
Geçersiz şifre.
ilginç bir şey söyleyeyim bu örnekle ilgili. İngiltere bu konuda müzdarip ülkeler arasında diye saymıştım biraz önce, çalışıyorlar. En yakın müttefiki İngiltere'ye bile bunları vermiyor. Amerika'da şöyle bir şey var. Yedek kullanıcı adı ve şifre kullanarak pilotlar kendi pilotlarını böyle bir sıkıntı olursa ki bilgisayar yanlış tanımlayabiliyor. Kendi bilgisayarımızda da oluyor günlük laptopta veya başka bir yerde de. Onlar kendilerini kurtarıyorlar. Ama diğer ülkelere böyle bir hak tanımadığı için her uçuş için ve tabii her uçuş için kullanıcı adı ve şifre veriyorsunuz ki her uçuşun loglardaki kayıtlarının belli olması takibi açısından. Öyle kalkıp hani toplu bir şifre verelim 15 gün uçalım, öyle bir lüks yok. Bilgisayarda takip için her uçağın, her pilotun eğitimi, bakımı ve diğer yedek parça tedariği için her uçuş için, bakın bir daha söylüyorum, kullanıcı adı ve şifre girerek dokunmatik ekran, F-35'in ekranı dokunmatik bir ekran. Pilot sadece dokunarak, switchlerle çok fazla oynamadan bilgisayar içerisindeki tüm hava hava, hava yer, aklınıza gelen aviyonikler dahil olmak üzere kullanabilen bir sistem. Bu açıdan güzel ama şimdi İngiltere bu konuda müzdarip olduğu için F-35B eğitimlerine ilişkin ITV televizyonu tarafından bir belgesel yayınlandı. Belgeselde İngiliz pilot uçağı biniyor, login olamıyor. Yani kullanıcı adı ve şifresini uçak kabul etmiyor. Bunun üzerine yerdeki eğitimci Amerikalı pilot bir iki şey tavsiye ediyor. İşte diyor ki bataryayı aç kapa diyor. Bataryayı aç kapa da bizim bilgisayarımızda Ctrl Alt Delete yapma gibi. Aynı şey bataryayı açıp kapatır reset yapıyor. Yani yeniden kafasını toparlamasını çalışıyor kaba tabirle. Yine olmayınca bu sefer yanındaki kameramanı siz biraz uzaklaşın diyor. Pilota yeni kullanıcı adı ve şifre veriyor yedek Amerikalı. Uçağa öyle gidiyor. Ne oldu biliyor musunuz? Biz bu çalışmaları yapıp bu videoyu altyazıyla beraber Türk kamuoyuna tanıtıp bununla ilgili işte kullanıcı adı ve şifrenin en güzel örneğini paylaşınca bu YouTube'dan kaldırıldı yakın zamanda. Bakın bu video YouTube'dan kaldırıldı. Ve ne demek bu? Artık F-35 ile ilgili olarak bahsedilen her konunun gerçekliği ortaya çıktıkça o koca Amerika, o koca şirket engellemeler koymaya başladı. Bunu sadece biz yapmıyoruz.
Çok doğal.
Tabii.
125, 150 milyon dolar değil mi uçak şu anda takribi?
Şöyle, F-35A uçakları için 100-105 milyon dolar civarında.
100 milyon dolar dediğinizde 3500 civarı bir uçak üretecekler.
100 milyon diyoruz.
Ekonomik pastanın büyüklüğünü ve kapitalist sistemde şirketlerin kar rasyolarından dolayı ne kadar iştahlanabileceğini düşünürseniz çok normal davranışları.
Şimdi Amerika şu andaki mevcut Amerikan Hava Kuvvetleri Komutanı'nın biraz önce açıklamasını söylemiştim. Yani bu uçak yerine pahalı olmayan, ondan ucuz, 5. nesil değil de 4,5 nesil civarında bir uçak olması bundan sonraki ihtiyaçlarımız için bunu düşünelim demişti. Ondan 3 gün sonra şirketin F-35 resmi Twitter hesabından Amerika Birleşik Devletleri'nin Hava Kuvvetleri Komutanı'nın bu açıklamasının aksine tekzip gibi F-35 uçağını öven bir beyanını yayınlamak zorunda kaldılar. Bu bile panik içerisinde olduklarını, bundan sonraki üretimin tehlikeye girdiğini tahmin ediyorum. Bütün bu ortaya çıkan rezaletten sonra alıcı ülkelerin veya almayı düşünen örneğin komşumuz Yunanistan gibi ondan sonra hepsinin bu soruları sormaya başlayınca şirketin hisselerinde ve ekonomik değerinde büyük bir kayıp oluştuğunu tahmin etmek zor değil. Öyle olunca açıklamalar birbirini izledi fakat açıklamalar yetmiyor. Amerikan savunma sanayini inceleyen dergilerde veya ilgili internet sitelerinde inanılmaz derecede bizim paylaşmaya çalıştığımız konuların dışında yerden yere vuran yazılar yayınlanmaya devam ediyor. Örneğin o yine bahsettiğim gibi Amerika'nın Sayıştay olarak adlandırdığımız GAO, Senato'ya bilgi sunan kurum o kadar bağımsız, o kadar etkin raporlar hazırladı ki şimdiye kadar bizim medyaya da yansıdı. İşte F-35'lerde 900 hata çıktı, F-35'lerde 1000 hata çıktı, F-35'lerde 500 hata çıktı. Havacılıkta uçaklarda hatalar çıkabilir. Bunların bir kısmı küçüktür, bir kısmı orta büyüklükte hatalardır, bir kısmı çok büyüktür. F-16'da olmuştur bu, bizim uçağımızda da olacak. Fakat F-35'te çok farklı bir şey var. F-35, şöyle söyleyeyim ben, küresel sermayenin küresel silah gücü ve küresel saadet zinciri olarak planlandı. Şimdi küresel sermayenin küresel silah gücünde bir tıkanma söz konusu oldu ve Tabii küresel saadet zinciri de bozulmuş oldu. Diğer uçaklarda böyle değildi. Böyle olunca Amerika Birleşik Devletleri'nde bir panik var. Yani yıllardır YouTube'da duran videoyu aniden BBC'nin telif hakları falan gibi nedenlerle YouTube kaldırmak zorunda kaldı. Ama yazıları engelleyemiyorlar. Yayınları, diğer bağımsız yayınları engelleyemiyorlar. Sorun şurada. Bütün bu açıklamalara rağmen, dış basını da takip etmesine rağmen, bizim yaptığımız açıklamalara bir sürü yayın yaptık. Biz yazdık, çizdik, YouTube'da da kayıtlarımız var. Şimdi de şu anda da yayına devam ediyoruz. Onları tekzip edecek, yalanlayacak, söylediklerimizin aksine verilerle karşımıza çıkacak olan bir görüntü şu ana kadar oluşmadı. Söylediklerimizin eğer en ufak bir aksaklığı olsa veya yanlış olsa yerden yere vurmak için ellerinde böyle şeylerle bekleyen, klavyelerle bekleyen kahramanları YouTube'da, ondan sonra Twitter'da veya diğer sosyal medyada seslerini çıkartamıyorlar. Teknik bilgilerle F-35 kazalarını da yayınlıyoruz. Diğer konulardaki bilgileri de paylaşıyoruz. F-35'in yapısal hatalarında biz kendi gücümüzle bulduğumuz bilgilerle paylaşıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile bazen bizim hazırladığımız çalışmanın benzeri çok nadir yayınlanıyor. Çünkü sivil halkın anlayacağı şekilde hazırlıyoruz biz. Mühendislik ve uçak bilgimizi bir araya katarak.